Selam. Ne bu böyle hepinizin yüzünden düşen bir parça?
Dur şimdi Suzi.
Aa, size de bir şey sorulmuyor ha.
Uf, kusura bakma, canımız sıkıldı biraz. Seninle alakası yok yani.
Suzi, alayı dağıtıp üniversite yapacaklarmış.
Gerçekten mi? Süper olur valla. Bu üniversiteye geçiş yaparım. Eve gidip gelmem kolay olur.
Ah be abicim ya. Ben bu zekanın oyunlarına mı geliyorum her sefer be?
Sen kendi zekana bak şey.
Kızım, alay dağıtılırsa sen burada mı olacağını zannediyorsun?
Ben babama söylerim. Kimse dağıtamaz alayı.
Ya Suzi ne acayipsin ya. Ne yalan söyleyeyim, vallahi özleyeceğim senin bu şımarıklığını.
Vallahi bence biraz bol keseden atıyorsun Ferit Ferit'i. Ya Suzi yüzünden senin askerliğin yanmıyor muydu kardeşim?
Hakikaten ha. Ne haber tertip?
Ha şöyle be hocam. Ne o kaç gündür somurtup duruyordun ya?
Boşu boşuna somurtup duruyor.
Açmışsın bakıyorum. Ne o gözde mi aradı yoksa?
Askerliği bitiriyorum.
Nasıl yani?
Öyle işte.
Çatlatma da söyle ya.
Oğlum, alay sancağını çalanın askerliği biter demezler mi?
Derler. Ne yani, alay sancağını mı çalacaksın?
Hı hı. İşte bu kadar. Ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk...
Dur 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 dur. O kadar kolay mı oğlum alay sancağını çalmak? Çalarken yakalanırsan vururlar vallahi.
Peki ya içeriden yardım alıyorsan?
Kim abi? Albay mı yardım edecek? E tabi sancak onun odasında kilitli olduğuna göre çıkaracak anahtarı.
Suzi oğlum, Suzi.
Vay be. Oğlum bak yine de iyi düşün ha. Bir yakalanırsan var ya kan çekerler, haberin olsun.
Ah be. Sen alay sancağıyla uğraşırken ben de tüm alaya rezil oluyorum.
Bağladım ben işi, sen merak etme.
Anne.
Biz bunu askerde biliyoruz ya, koluna kadın takmış bir de terbiyesiz.
İşte nişanlım, terliksi Fitnat anne.
Öpeyim şaşkın anam.
Hmm, hmm, hmm.
Şaşkın anam.
Çek kız çek elini tövbe de. He. Beşik kertmen burada dururken bu ne münasebetsizlik? Bu ne mantık?
Beni bununla mı aldattın yoksa Tosun?
Canım ne aldatması? Evleneceğiz biz Fitnat'la. Gel bakayım yamacıma Fitnat.
Kaptırma kendini şaşkın. Ay üstüme iyilik sağlık. Azdı bu ayol. Evlenmeden olmaz tosunum.
Nereye evleniyorsun sen? Kezban'la evleneceksin.
Ha, benle evleneceğim.
Hı.
Buna ne oluyor şehir?
Ah, ayıp oluyor ama ayol.
Hı.
Ben sana köy kezbanı diyor muyum?
Niye demeyeceksin ki, köylü kezbanıyım zaten.
Aa, gözümle görmesem inanmazdım valla. Koluna takmış şey geziyor. Olur şey değil. Şşt, beri bak. Yoksa bu karı senin
Ne ki Zehra Hanım? Kaç metre ki bu?
Ne ya? Karım olacak diyorum, anlamıyor musunuz siz? Beni istemeye geldi senden. Değil mi Fitnat?
Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle tosunumu sizden istiyorum anneciğim.
Ben de vermiyorum. Utanmıyor musun?
Ay ne oluyor kız, ne oluyor?
Yetim Zehra Ana.
Bacaklarını ortadan ayırırım ben seni.
Ben senin bacaklarını ayırırım. Tanıyor beni değil mi?
Ne diyorsun ben?
Tanıyor.
Vedat'ı artık kimse kurtaramaz babacanlar. Olay büyümeden biz uzayalım vallahi.
Kadın dayağı da çok fena olur ha.
Gol yabani karı.
Terbiyesiz.
Kokmuş karı. Güzel tosunum benim tosunum.
Benim o, benim. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Gel kız şuraya.
Ben güldürürüm
Şuraya. Gel şuraya. Parçalayayım.
Terbiyesiz.
Erkekmiş.
Ferit, yakacaksın ikimiz de ha.
Şş, tamam be. Söylenip durma.
Alay komutanının postası gelecek şimdi.
Korkma. Muzaffer Albay seni kademeye çağırıyor dedim, oraya gitti.
Ulan Ferit ulan her şeyde düşünmüşsün ya.
Oğlum bana laf yetiştireceğine koridora falan bak, gelen giden olmasın.
Komutanım.
Rahat üsteğmenim, rahat. Kızların da askere alındığını bilmiyordum Levent.
O şarkıdır komutanım.
Bu da sizin bölüğün askeri.
Vedat.
Ay maalesef komutanım.
Ay çok yakışmış ama değil mi?
Komutanım, size şerefim üzerine söz veriyorum ki bir daha asla ama asla bu bölükte böyle saçmalıklar yaşanmayacaktır.
İnşallah Levent, inşallah.
Komutanım, buyurun.
Bu ne Ferit?
Alay sancağı komutanım.
Sende ne işi var bu alay sancağının Ferit?
Çaldım komutanım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Delirdin mi sen oğlum?
Hayır komutanım, alay sancağının çalanın askerliği bitiyor ya.
Sen ne gülüyorsun kızım?
Ay çok matrak bir bölük baba ya.
Bitmiyor mu?
Ya yapma Allah aşkına ya. Çekme fotoğrafımı.
Bundan güzel anı mı olur? Neden çekmeyecekmişim?
Hay Allah'ım ya. Bir de maskara olduk millete ya.
Ah Suzi. Ah koş aptal kafa koş.
<laughs> Ya pardon beyler. Ya ama abi komikti yani.
İyi de abi o etekle koşmak ne kadar zordur sen biliyor musun onu?
İyi de senin olayınla benim bir alakam yoktu ki. Tosun nişanlısı ol diye ben mi söyledim?
Hadi onda senin bir suçun yoktu. İzin olayında yaptığına ne demeli? Oley be. Ne istersin benden bebeğim? Ne getireyim sana gelirken?
Hapishane yemeği getir. Çok severim de.
Efendim?
Yok bir şey. Kendini getir. Getirebilirsen yeter diyorum.
Suzi'cim Allah'ın izniyle dönüşte annemi babamı da getiriyorum. Ve seni albayımdan istiyorum.
Tabii tabii. Sen dön de.
Nereye gidiyor bu?
Cehennemin dibine.
Ah Suzi ah. Yani yaptın yine yapacağını.
Oh iyi oldu. Vedat'cığım birazdan Suzi'nin tertemiz hisleriyle oynamanın bedelini ödeyecek.
Alo! Alo! Bodrum'a gidiyorum. Kapıyı aç. Lan oğlum! Karşında albaydan torpilli Bodrum paşası var. Açsana lan kapıyı, bak hala bekletiyorsun ha.
Emredersin komutanım.
Açsana kapıyı şaşkın. Bak kayın albayıma şikayet ederim, tuvaletlere sürülürsün ha.
Nereye böyle telliksi?
Albayımdan özel izin kopardım. Memlekete gidiyorum kısmetse.
Hangi albaymış bu?
Oğlum Laz mısın sen? Kaç tane albay var bu alayda? Muzaffer albayım.
O zaman bir yanlışlık var dostum. Demin arayan albaydı. Kimse o ergele beklet, odunu kapıp geliyorum dedi.
Ah Suzi be. Az mı süründürdün beni?
Sen yine kuru yerlerde süründün. Ben çamura daldım bunun yüzünden.
Doğru dürüst bassana şu gaza.
Ferit sakin ol biraz ya.
Sakinim ben. Çalıştır. Gaz ver.
Ben senin...
Allah'ım yemin ederim bir daha kadınların kalbini kırmayacağım ya. Yeter bu kadar. Eziyet bu ya. Eziyet bu be! Ah, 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 ah. Manyak! Bir de gülüyorsun ya.
Evet Ferit, batırmışsın yani üstünü.
Öyle mi?
Aa, ne oldu? Çok iğrenç gözüküyorsun.
Ne olabilir? Çamura yattım ben. Çamur gördüm dayanamadım. Gülme şimdi, sokacağım suyun içine çıkaracağım ha.